İnsan uzaya yollanmadan önce tarihte deney amaçlı birçok hayvan uzaya gönderildi. İşte uzaya yollanan ve kimisinin dakikalar içinde öldüğü uzay hayvanları. Laika. Dünyanın yörüngesine ilk kez 1957 yılında bir canlı gönderildi. Laika adlı köpek başıboş bir sokak köpeği olmasına karşın kendisiyle birlikte elemeye giren diğer iki eğitimli rakibini geride bırakmayı başardı. Laika fırlatmadan birkaç saat sonra hayatını kaybetse de Laika'nın yaptığı yolculuk, canlı bir yolcunun uzay mekiğinden sağ çıkabileceğini ve yerçekimsiz ortama dayanabileceğini gösterdi. 2. Uzay köpekleri. Fotoğrafta SSCB Bilimler Akademisi'ndeki bakıcılar uzay programındaki köpekleri tanıtırken görülüyor. 1950'li ve 1960'lı yıllarda Ruslar uzaya en az 57 kez köpek gönderdi. Ancak uzaya fırlatılan köpeklerin sayısı aslında daha az. Çünkü pek çok hayvan birden fazla kez gönderilmişti. 3 Küçük adam. Resimde, katılacağı uzay uçuşundan önce yapılan eğitim alıştırmaları sırasında kapsüle bağlanmış bir sincap maymunu görülüyor. Küçük adam adı verilen bu maymunun benzer bir eğitim sürecinden geçen yoldaşı Gordo, 1958 yılında yerden 500 kilometre yüksekliğe ulaşan 15 dakikalık bir fırlatmaya katılmıştı. Gordo dünyaya sağ salim döndü ancak iniş sırasında uzay aracının paraşütü açılmadı ve denize çakıldı. Gordo'nun kapsülü bulunamadı. 4 Able ve Baker. İlk yolculuktan sağ çıkmaya başaran iki maymun, Able ve Baker, NASA'nın basın toplantısında kameralara poz veriyor. 1959 yılında çekilen fotoğrafın soldaki 3,2 kilo ağırlığındaki makak maymunu Able, sağdaki ise Peru'dan getirilen 5 kilo ağırlığındaki sincap maymunu Baker. İki hayvan yolculukları esnasında normal yerçekimi gücünün 38 kat fazlasına, 9 dakika boyunca da yerçekimsiz ortama dayandı. Able, dünyaya döndükten 4 gün sonra vücudunda enfeksiyona yol açmış bir elektrotun çıkarıldığı ameliyat sırasında öldü. Baker ise 1984'ye kadar yaşamayı başardı. Diğer 5 eğitimdeki bir şempanze. Yuri Gagarin'in Nisan ayında yörüngeye fırlatılmasından birkaç ay önce 1961 kışında NASA, Merkür programının eksiklerini gidermek için şempanzeleri kullanıyordu. Bu şempanzelerden yaklaşık 20 tanesi New Mexico eyaletinde bulunan Holloman Hava Kuvvetleri üssünde uzay uçuşu ekipmanlarının simülasyonlarında kullanıldı. Z6 zaman ayarlı görev. Holloman eğitim programı kapsamında, şempanzelere kendilerine verilen ışık ve ses komutlarına uygun olarak basit görevleri nasıl yerine getirecekleri öğretildi. Resimdeki el bu eğitim sırasında test edilen Jim isimli bir şempanzeye ait. Kendisinden farklı olan şekli yani ortadaki çemberi seçmesi istenen Jim, karelerden birini seçerek hata yapıyor. 7 Kapsül pozisyonu. Holloman programında eğitilen şempanzeler, yukarıda görülene benzer bir Merkür kapsülü içinde fırlatılmaya hazırlanıyordu.
8 Uzayda Holloman programı kapsamında eğitilen şempanzelerden iki tanesi başarıyla yörüngeye yerleştirildi. Ham isimli şempanzenin Ocak 1961'de yaptığı yolculuk 16 dakika 59 saniye sürdü. Ham'dan 10 ay sonra fırlatılan yoldaşı Enos dünyanın etrafında tam iki tur atmaya başardı. 10 Güvenli dönüş. Ham, yörüngedeki kısa süren yolculuğunun ardından kapsülüyle birlikte Atlantik Okyanusu'na düştü. Kurtarma ekibi tarafından denizden çıkarılan Ham'ın vücudundaki tek hasar burnundaki küçük bir çürüktü. 11 İnsanlı uzay uçuşu. Ham ve Enos'un yolculuklarını başarıyla tamamlamasıyla, NASA uzaya insan göndermeye hazır olduğuna karar verdi. 20 Şubat 1962 tarihinde, John Glenn dünyanın yörüngesine fırlatılan ilk ABD'li oldu.